Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda unutulan E devlet şifresi tekrar yeniden nasıl alınır, postaneye gitmeden, P T T'ye gitmeden nasıl alınır sorusunun cevabına bakacağız arkadaşlar. İsterseniz bunu hem telefondan hem de bilgisayardan yapabilirsiniz. Ben bilgisayardan sizlere göstereceğim. Sizler de isterseniz aynı yolu, aynı yöntemi telefondan e, aynı yöntemle yapabilirsiniz. Şimdi bunun için arkadaşlar tarayıcımıza girelim. Buraya şöyle türkiye nokta gov nokta tr yazalım. Evet, girdikten sonra şu sağ tarafta giriş yap sekmesi var arkadaşlar. Buraya bir defa tıklayalım. Evet. Tıkladıktan sonra şu T C kimlik no ve E devlet şifresi yazdığımız kısmın altında şifremi unuttum seçeneği var. Buraya tıklayın arkadaşlar. Şimdi burada şifremi hatırlamıyorum. Hesabıma bir başkasının eriştiğini düşünüyorum. Şifremi bilmeme rağmen oturum açamıyorum. S M S ile şifremi yenileyemiyorum. Bu seçeneklerden hangisi size uygunsa siz onu seçeceksiniz. Şifrenizi hatırlamıyorsanız şifremi hatırlamıyorum seçeneğine basın ve devam et seçeneğine tıklayın. Burada arkadaşlar kimlik tipi Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı, yeni kimlik kartı, geçici kimlik belgesi ve mavi kart. Bunlardan hangisi sizde varsa onu kullanın. Ben de eski Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı var. Ben onun üzerinden devam edeceğim arkadaşlar. Buraya hemen T C kimlik numaramızı yazıyoruz. Bir altına e, eski kimliklerde fotoğrafın altında yer alan bir rakam ve sayıyla başlayan e, seri nosunu ve hemen fotoğrafın altında yer alan cüzdan numarasını yazıyoruz arkadaşlar. Bir de burada yakınıza ait T C kimlik numarası diyor. Bu anneniz olabilir, babanız, eş veya çocuklarınızdan bir tanesinin T C kimlik numarası olabilir. Daha sonra güvenlik kodunu yazıp işlemimize devam ediyoruz. Ben bunları bir doldurayım.
J G. Doldurduk. Devam ediyoruz. Evet. Burada kimlik üzerindeki detaylardan sormaya bize devam edecek arkadaşlar. Doğum yerinizi, doğum tarihinizi ve kimliğinizin arka kısmında yer alan kayıt nosunu isteyecek sizden arkadaşlar. Şuradan seçebiliriz. Bu bilgileri de doldurduk. Ardından devam et seçeneğine basın. Evet, devam et seçeneğine basın. Neyi hatalı doldurduk? Şunu hatalı doldurduk. Devam et. <clears throat> Evet, burada E devlet e, üzerinde kayıtlı olan telefon numaranızı yazmanız lazım. E, bu telefon numarasının da daha önce onaylanmış olması lazım arkadaşlar. Eğer daha önce telefon numaranızı onaylamadıysanız, E devlet üzerine kaydetmediyseniz şifre yenileme işlemini yapamazsınız. beş yüz elli iki. Telefon numaramızı da yazdık. Devam edelim. Evet, bize doğrulama kodu gönderildi arkadaşlar. Bu doğrulama kodunu şu doğrulama kodu yazan kısma yazıyoruz. Cep telefonumuza geldi. Evet, devam et diyelim. Girdiğiniz kod hatalı dedi.
Evet, tüm işlemlerimizi tamamladık arkadaşlar. Artık bundan sonra yeni şifremizi belirlememiz yeterli. Evet, yeni şifremizi belirledik. Evet, burada bir bilgilendirme, tebrikler diyor. Yeni e devlet şifrenizi başarılı bir şekilde oluşturdunuz. İşlemimiz tamamlandı arkadaşlar. İstersek artık E Devlet'e tekrar girebiliriz. Yapmanız gereken bütün işlem bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.